Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bus simülatörde arkadaşlar. Uludağ yazıyor. Bursa değil tabii ki, Uludağ. on on neresi? Neresi bir söyleyin bakayım. Balıkesir'e gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Google'dan Uludağ buldum, bilmiyorum Uludağ mı ama bu çıktı ilk. Ben de onu seçtim, başka yoktu. Bunu seçtim arkadaşlar. Kendim de tasarlayabilirdim ama uğraşmadım arkadaşlar. Ee, hemen seferimize başlayalım o zaman arkadaşlar. İstanbul, direkt tıklayalım şurada İstanbul'a. İstanbul burada. İstanbul başka nerede? Ee, Balıkesir, Balıkesir şuralarda bir yerde olması lazım. Yok bir dakika, orada değildir. Balıkesir nerede ya? Balıkesir, Balıkesir şuralarda diye biliyorum. Şuralarda bir yerde. Lan Balıkesir'i bulamıyoruz. Heh, buradaymış. Oo, kısa bir yolculukmuş ya. iki yüz otuz bir kilometrelik bir yol. Biletleri hemen altmış T L yapalım. Çok fazla yapmayalım. Saatimiz on dokuz değil. Sabah yapalım. Saat böyle bir dört buçuk değil de bir iki olsun. İkram götürmüyorum. Hemen başlayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir dakika, şunu üç yüz altmış yapalım. Heh. Park et, park edeceğiz ya arkadaşlar, o yüzden üç yüz altmış yapacağım. Şöyle yavaş yavaş yavaş. Lan ne oldu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle iyi geldik. Arkaya doğru gitmesi lazım otobüsün. Bu arada multimedya niye açık? Ben açmadım ki. Şu taraf kötü oldu ya. Baksana. Evet arkadaşlar. Ezan okunuyor. Aziz Allah diyelim. Şöyle tamamdır. Oldu. Evet. Girsinler. <laughs> otuz üç yolcu var.
Kapıları kapatıyoruz. Ve buradan gidiyoruz. Bu gene gece olmuş ya. Ya ben sabah yapıyorum, niye gece oluyor ya? Öbür sefer de gece oldu sıfır dokuzda. Arkadaşlar bu arada sıfır sekiz gel e, olmamış sıfır sekiz. Atmışım, bir sabah kalktım baktım olmamış. Dedim bu niye olmamış dedim, baktım olmadı arkadaşlar, geri şey yapamadım. Videoda e, arkadaşlar ben de yoktu, sildim videoyu. O yüzden atamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. sıfır on Balıkesir'le devam edelim. Hocam yürü. Hocam yürü hocam. Yürü ya, Allah'ını seversen. Ya abi yürüsene ya. Niye bu kadar yavaş gidiyorsun ya? Biletler pahalıydı. Bekle şimdi göreceksin. Biletler pahalı mıydı değil miydi? Pahalı değil arkadaşlar. Yani balık, bir dakika. Oo, ne yaptık biz? Ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık biz? Daha bismillah başlamadık. Hadi, hadi açıl. E, hadi böyle, böyle açılacaksın abi. Böyle hızlıca açılacaksın. Şuraya da bakalım. Verdiğiniz paraya değer, araç çok konforlu. Zaten konforlu. Multimedya ve klimayı da açalım arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Bu önde ha. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, Ndombele diyoruz. Ndombele makarnaları yiyor. Şu yemeği. Ve gidiyoruz. Hızlıca çıkalım buradan. Travego on dokuz ile hep çekiyoruz arkadaşlar. Ee, çünkü bütün skinler fazlalıkla ona yapıldığı için bir kez daha söylüyorum. Öbür videoda da söylemiştim. Onun için yapılıyor yani. O yüzden fazla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün e, dokunmatik şeyi gösterme, dokunuşları gösterme yapmıştım. O videoyu. Oo, çok fazla gittik. Yavaşlayalım. Onu da kimse izlememiş. Ama inşallah izleyecekler diyelim. Ay, başım da biraz ağrıyor. Doğal ayran, Ndombele ayran da içsin. Şöyle. İlk kez sinyal verirsin. <laughs> Abi yürü ya. İki saattir ya.
Ha, iki saattir yürümüyorum. Sen nesin ya? Lider turizmi. Neren lider ya senin? Evet. Ndombele Galatasaray stadına bırakıyoruz burada. Gitsin stada girsin. Diyelim. İnşallah orada da yemek yemez. Görürsünüz arkadaşlar. Ya bir dakika ben. Heh. Türk Telekom Arena. Kadıköy Ankara yazıyor. Türk Telekom ne işi var? Yunanistan bayrağı ne alaka, ben onu da bilmiyorum. Değiş, değişmiş ya her şey. Türk bayrağımız şurada duruyor. Yaşasın ırkımız, çile beden ırkımız. Yaşasın Türk'ümüz, çağlardan çağlara. Ben ne diyorum gene ya. Evet, sağdan çıkacağız geneki gibi. Şöyle sinyali gene verelim. Unutmayınca veriyorum arkadaşlar sinyali. Oo, bu arada çok güzel çıktık. Hep böyle olsa keşke. Ama virajlar böyle olmuyor işte, onu söylüyorum. Tez gel yarim, tez gel. Ben ne diyorum ya. Balıkesir. Yo, son yüz seksen kilometre var. Evet, on beş Temmuz köprü. Arkadaşlar bir, bir, bir çocuk video atmış. Yavuz Sultan Selim Köprüsü demiş ama yani bence o Yavuz Selim Sultan Köprüsü değil. Abi burada hız yapasım geliyor ama yüzde doksan beşe düşüyor. Baksanıza ya. Bir de çok fazla düşüyor. Bir düşse bir şey olmaz ama fazla düşüyor. Böyle hızlı gidesim var. İşte görüyorsunuz on beş Temmuz Köprüsü. Şöyle Mercedes. Şu, oo çarptık. Ya al işte abi, tamam ama yeter ama. Yeter yani. Gidiyoruz işte yani. Truck Simulator'da hiç böyle şeyler yok ya. Adam istediği gibi gidiyor. Son yüz elli kilometre ve al yanımızda polis var. Çalsak bir şey olur mu ya? Evet. Girecek olan para burada. Şu yandan geçsek otomatik olarak oluyor mu? Hayır. Yavaş. Biz de geçtik arkadaşlar. altmış yedi lira girdi bize. Yağmur yağmaya başladı. Balıkesir'e gidiyoruz. Şöyle ben geçeyim şuraya, sonra şey yapmasın. Şu kamyon. Of yavaş.
Şuradan gidelim. Lan dur dur. Allah Allah, kaç kere bastık. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu ilk kez burayı görüyorum böyle ha. Bu ne köprüsü ya? Ha, Çanakkale Köprüsü. Çanakkale. Ya of ama ya. Çanakkale Köprüsü çok güzelmiş arkadaşlar. Çanakkale'deyiz şu an herhalde. Çok güzel gerçekten. Ya arkadaşlar hız yapsam hızlı gideceğim de hep düşüyor ya. Düşüyor yani hep. yüz altmış dokuza düşmüş yemek şeyi. Hiç sıkıntı değil. Hiçbir şey olmaz. Geleceğiz şimdi. Bıraksalar hızlı gitsem acıkmayacaklar. Ama yok abi, yok bunlarda. Kafa basmıyor. Son doksan kilometre. Evet. Çanakkale Köprüsü'nü geçtik. Sağanak yağmurlu bir şekilde. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Ne diyeceğim ben? Otobüs sürüyoruz işte. Ne diyeceğim başka? Ha, bu arada inşallah şu benzinlik gözüküyor navigasyonda. İnşallah bir yıkama şeyi vardı. Yıkatacağım şunu ya. Çok şey oldu. Kötü oldu. Şu bir dıştan bir bakalım şuna. Şu virajı bir geçsek. Dur gidelim. Bu ne lan, böyle ekran açısı mı? Gireceğiz, gireceğiz. O kadar da olmamış. Hiç olmamış aslında ya. Ama neyse bir yıkatalım. Çünkü her şeyde kullanıyoruz bu Travego on dokuzu. Arkadaşlar bu arada Travego on dokuzdan fazlalıkla var. Ben bir tek buna seçiyorum. Lazım olunca skinler. O, bu direkt bu otobüsten giriyorum. kırk birinci otobüs olarak gösteriliyor bende. Tamam, bekleyelim. Lan oğlum nasıl park etmişiz ya. Bu arada demir nasıl öyle geçiyor? Görmedik ki arkadaşlar, nasıl park edelim artık. Evet, seksen dört lira giriyor.
Şöyle yandan. Evet. Çıktık, çok güzel. Yavaş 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 yavaş. Şöyle arkaya doğru, şimdi de öne doğru. A- adam bak, adam sana çarpacağım. Çarp çarptık mı? Yok, çarpmamışız. Çarpınca herhalde bir şey olmuyor ya. İçinden geçiyoruz herhalde. Ama çarpınca böyle bir ceza olması lazım. Oyuna gelmesi lazım. Çok güzel olur. Bir de arkadaşlar böyle e, polise çarptığında sağa çek deyip e, şey ceza vermesi lazım. Çok güzel olur. Sağa çekmezsen o paranın iki katı olsa güzel olur arkadaşlar öyle oyun ama neyse, sıkıntı değil. Bakalım bunlar multimedyada ne izliyor? Hiçbir şey izlemiyorlar. Dur dur dur. Aynen böyle devam edelim arkadaşlar. Son altmış kilometrenin içindeyiz. elli dokuza düştü de bir mola verelim ya. Şey oldum ben yani. Açlar. Bir mola verelim. Yavaş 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 abi İran. Ya siz burada ne yiyeceksiniz? Bütün hepsi Ndombele bitirmiştir ya. Ndombili, bili bili Endom. Aa, şu adamla da dalga geçmeyelim ya arkadaşlar. Hep dalga geçiyoruz, daha da geçmeyeceğim. İnşallah. <laughs> İnşallah dalga geçmeyeceğiz. Şöyle abi ya, çok kör noktada bir yer. Bu ne böyle ya? Diğer firmanın tam sandviç veriyorlardı da. Şimdi bir dakika. Neyse, ben niye anlatıyorum ki? Yolcu sanki duyuyor beni buradan. Evet. Al şimdi istediğin şeyi ye, al ya. Üf. Aman be, atla diyelim şunu da. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, kaç, elli yedi kilometremiz var. Şöyle hop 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 hop, hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Evet, otobüs gerçekten güzel ya. Çok iyi bir otobüs arkadaşlar yani. Almak isterseniz alın. Gerçekten bu çok güzel. Bu arada çarptık. Skinlere de uygun arkadaşlar. Alabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, sağdan çıkıyoruz. O viraj çok fazla, çok. Yavaş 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 abi hayran. Yeşilliklere gidip çarpmayalım. Evet, çarpmadık. Güzel güzel güzel, çok güzel. Son otuz kilometre. Artık arkadaşlar çok yakınız.
Bu arada ben bunun ikisinin yanından nasıl geçtim ya? Son yirmi kilometre. Arkadaşlar. Son yirmi kilometre. Bak yana yana girecek bak. Hepsi yana gelecek. Allah'tan hızlı geldik. Geçtik buraya. yüz yirmi bir ile gidiyormuşuz ya. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş abi hayran. Son on kilometre. Yavaş yavaş geliyoruz Balıkesir'e, Balıkesir'imize. Balıkesir'de balık var mı? Ya abi ya. Frene basıyorsun. Yolcular da bana suç atıyor ya. Böyle şey mi olur ya? Yavaş yavaş sen de bekle be. Kaza olmuş. Sen bekle bekle bekle. Bekle seni. Seninle çıkışta oynayacağım. Mercedes de arkamızda arkadaşlar. Şimdi buradan mı giriyoruz? Yok hayır. Buradan girmiyoruz. Tez gel yarim. Tez gel. Öf ya bu da. Şimdi de bu dilime de şey oldu. Konuşmayı unuttum iyice ya. Bu arada bu Balıkesir terminali ne lan böyle? En iyi terminal bence hocam İzmir'in. Yok aynen İzmir'in terminali çok iyi. İzmir'e gidince görürüz. otuz beşe geleceğiz. İstanbul İzmir yapacağız. Tekirdağ Kocaeli'de böyle küçük otobüs kullanacağız arkadaşlar. Ya da şöyle de yapabiliriz. İstanbul Tekirdağ, Tekirdağ'dan sonra ne geliyorsa onu yaparız arkadaşlar. Öyle yapabiliriz aslında. Küçük yerlere ama yok ya. Bir videoya yapalım yeter. Evet arkadaşlar. Geldik peronumuza. Ara otobüsü park ettik ve bitirdik. Gelirimiz bin dokuz yüz seksen, giderimiz yüz seksen dört, kalan paramız bin yedi yüz doksan altı liramız kaldı. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.